Herkese merhabalar. Bugün fiil çekimi videomuzda 70. bölümde sizlerleyim. Evet, 70 bölümdür sizlerle her bölümde yeni bir fiil öğreniyoruz ki bazı videolarda ilk baştakilerinde 3-4 tane fiille öğrendiğimiz videolar vardı. Evet, sizlerle birlikte bu seride yeni bir fiil öğreniyoruz. Fiilin anlamını görüyoruz. Almancadaki tüm zamanlara göre fiilin nasıl kullandığını kişilere göre çekimini yaparak öğreniyoruz. Bugün öğreneceğimiz fiil, evet zaman ama onu da hemen söyleyeyim. Kabul etmek, onaylamak, kabullenmek anlamına gelen önemli bir fiil. Almanca'da toplamda 6 tane zaman dilimi vardı. Bunlar Präsens, Perfekt, Präteritum, Plusquamperfekt, Futur 1 ve Futur 2. Şimdiki zaman, dili geçmiş zaman, dili geçmiş zaman, mişli geçmiş zaman, gelecek zaman ve gelecekte bitmişlik olarak adlandırılan Futur 2 vardı. Hemen yine tekrar değinelim. Perfekt ve Präteritum ikisi de dili geçmiş zamandır. Perfekt daha çok konuşma dilinde kullanılırken Präteritum daha çok yazılı dilde kullanılıyordu. Fiillerimizi de baktığımızda ikiye ayırıyoruz. Regelmäßige düzenli, unregelmäßige düzensiz fiil anlamına geliyordu. Bir de üçüncü olarak benim kendi eklediğim trennbar yani ayrılabilen anlamına gelen ayrılabilen fiiller var. Çünkü onlarla da ilgili sizlerle bu seride bol bol örnek paylaşıyorum. Bugünkü fiilimiz önemli bir fiil, akzeptieren fiili. B1, B2 seviyesine uygun ama A2 seviyesinde de çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir fiil. Kabul etmek, onaylamak, kabullenmek anlamına geliyor. Peki bu fiilimizi biz nasıl kullanacağız? Her zamandaki kullanımını görelim. Nasıl değişikliğe uğruluyor? Onu da birlikte incelemiş olacağız. Ich akzeptiere. Ben kabulleniyorum olarak ben adlandıracağım. Ama cümle örneklerini konunun sonunda göreceğiz. Her zaman kabulleniyorum değil, kabul etmek, onaylamak, kabullenmek anlamında geliyor, unutmayalım. Du akzeptierst, er sie es akzeptiert, wir akzeptieren. Tekrar okuyayım. Wir akzeptieren, ihr akzeptiert, sie ve sie akzeptieren. Ich akzeptiere, du akzeptierst, er sie es akzeptiert, wir akzeptieren, ihr akzeptiert, sie ve sie akzeptieren anlamına geliyor. Ben kabulleniyorum, sen kabulleniyorsun, o kabulleniyor, biz kabulleniyoruz, siz kabulleniyorsunuz, siz kabulleniyorsunuz ve onlar kabulleniyorlar anlamına geliyor. Perfekt zaman, dili geçmiş zaman. Burada hemen bakalım. Akzeptieren fiilini perfekt zamanda kullanmak için haben fiilini kullanmamız gerekiyor. Bunu hemen hafızamızı bir yere not alalım.
Ich habe akzeptiert. Ben kabullendim. Du hast akzeptiert. Sen kabullendin. Er, sie, es hat akzeptiert. O kabullendi. Wir haben akzeptiert. Biz kabullendik. Ihr habt akzeptiert. Siz kabullendiniz. Sie haben akzeptiert. Siz kabullendiniz. Sie haben akzeptiert. Onlar kabullendiler anlamına geliyor. Ich habe akzeptiert. Du hast akzeptiert. Er, sie, es hat akzeptiert. Wir haben akzeptiert. Ihr habt akzeptiert. Sie haben akzeptiert. Peki Präteritum'daki haline bakalım. Evet, fiilimiz burada kökünde büyük bir değişiklik yok. O zaman bu fiilimiz regelmäßige Verben yani düzenli fiiller grubunda yer alıyor. Eğer fiilin kökünde büyük bir değişiklik olsaydı o zaman bu düzensiz fiiller yani unregelmäßige Verben olacaktı. Ich akzeptierte. Ben kabullendim. Du akzeptierst. Sen kabullendin. Er, sie, es akzeptierte. O kabullendi. Wir akzeptierten. Biz kabullendik. Ihr akzeptiert. Siz kabullendiniz. Sie akzeptierten. Siz kabullendiniz. Sie akzeptierten. Onlar kabullendiler anlamına geliyor. Bir geçmiş zamanda mişli geçmiş zaman Plusquamperfekt. Burada ne yapıyorduk? Haben fiilinin Präteritum halini yazıyoruz. Çünkü haben kullanıldığı için. Sein olsaydı sein'in Präteritum hali ikinci sırada yer alacaktı. Ich hatte akzeptiert. Ben kabullenmiştim. Du hattest akzeptiert. Sen kabullenmiştin. Er, sie, es hatte akzeptiert. O kabullenmişti. Wir hatten akzeptiert. Biz kabullenmiştik. Ihr hattet akzeptiert. Siz kabullenmiştiniz. Sie hatten akzeptiert. Siz kabullenmiştiniz. Sie hatten akzeptiert. Onlar kabullenmişlerdi anlamına geliyor. Hızlı bir tekrar yapalım hemen. Ich hatte akzeptiert. Du hattest akzeptiert. Er, sie, es hatte akzeptiert. Wir hatten akzeptiert. Ihr hattet akzeptiert. Sie, sie hatten akzeptiert. Futur 1 gelecek zaman. Ich werde akzeptieren. Ben kabulleneceğim. Du wirst akzeptieren. Sen kabulleneceksin. Er, sie, es wird akzeptieren. O kabullenecek. Wir werden akzeptieren. Biz kabulleneceğiz. Ihr werdet akzeptieren. Siz kabulleneceksiniz. Sie werden akzeptieren. Siz kabulleneceksiniz. Evet, buraya ben onları yazmamışım. Küçük harfle Sie yazıldığını farz edelim. Küçük harfle Sie Sie werden akzeptieren, onlar kabullenecek anlamına geliyor. Tabi her zaman her şeyde kabullenemeyiz. Bazı şeyler kabullenemeyecek durumdalar. Futur 2, gelecekte bitmişlik. Ich werde akzeptiert haben. Ich werde akzeptiert haben. Ben kabullenmiş olacağım. Du wirst akzeptiert haben. Du wirst akzeptiert haben. Sen kabullenmiş olacaksın. Er, sie, es wird akzeptiert haben. Er, sie, es wird akzeptiert haben. O kabullenmiş olacak. Wir werden akzeptiert haben. Wir werden akzeptiert haben. Biz kabullenmiş olacağız. Ihr werdet akzeptiert haben. Ihr werdet akzeptiert haben. Siz kabullenmiş olacaksınız. Sie werden akzeptiert haben. Siz kabullenmiş olacaksınız. Onlar kabullenmiş olacaklar anlamına geliyor. Şimdi akzeptieren'ı öğrendik. Kabullenmek anlamına geliyordu ya da kabul etmek anlamına, belli durumlarda da onaylanmak anlamına geliyor. Perfekt zamanda geçmiş zaman yaparken haben yardımcı fiilmiş gibi kullanılıyordu. Bu kadar şeyi öğrendikten sonra o zaman cümle örnekleri konuyu pekiştirmenin zamanı geldi. Evet, burada bir soru cümlesi ama bu soru cümlesi geçmiş zaman, yani Perfekt zamanda. Hast du das Angebot akzeptiert? Hast du das Angebot akzeptiert? Teklifi kabul ettin mi? Angebot teklif anlamına geliyor. Artikeli gördüğünüz gibi das. Devam edelim. Der Vertrag wurde akzeptiert. Der Vertrag wurde akzeptiert. Sözleşme kabul edildi. Baktığımız zaman Vertrag sözleşme olarak kullanılıyor. Artikeli de der'dir. Der Vertrag olarak geçiyor. Burada wurde'yi görüyoruz. Wurde kabul edildi. Bu cümle yapısına baktığımız zaman pasif olan bir cümle yapısıdır. Pasif yapıda kullanılmıştır. Pasif yapıda ne yapıyorduk? Hemen kısa bir hatırlayalım. Konumuz dışında ama her zaman ek fazla bilginin zararı yoktur. Burada werden fiilinin Präteritum hali yazılıyordu ve cümlede yapılan işin, yani sözleşme kabul edilmiş ama kimin tarafından yapıldığı belli değil. İşte böyle cümlelere pasif cümle deniyor. Türkçesi de edilgen cümle olarak geçiyor. Bu da B1 konusunun B1 seviyesine itibaren çok kullanılır cümlelerde. Filmlerde çok sık duyabilirsiniz. Daha önce bu konuyu işlemiştik.
Evet, bir cümle daha görelim ki daha sonra iki cümle daha göreceğiz. Wir akzeptieren, biz kabul ediyoruz. Dass ki neyi? Wir einen Fehler gemacht haben. Wir akzeptieren, dass wir einen Fehler gemacht haben. Biz hata yaptığımızı kabul ediyoruz anlamına geliyor cümlemiz. Dass yan cümle bağlacı kullanılmış. Der Fehler hata anlamına gelir. Einen Fehler bir hata anlamına gelir. Burada ben bir olarak yazmamışım ama bir hata yaptığımızı biz kabul ediyoruz olarak da çevirebiliriz. Dass yan cümle bağlacı olduğu için machen fiili burada geçmiş zaman yapılmış, başına GE eki Partizip 2 yapılmış ve haben da en sonda yazılıyor. Die Firma akzeptiert seine Anmeldung. Die Firma akzeptiert seine Anmeldung. Firma onun başvurusunu kabul etti. Kabul ediyor ya da kabul ediyor ya da kabul eder diyelim. Hemen düzelteyim çünkü şimdiki zamanda yani Präsens yapısında. Seine diyoruz. Seine üçüncü tekil kişi er'ye denk geliyordu. İyelik zamirlerini hatırlayalım. Bir erkek olduğu zaman kullanılıyordu. Die artikelinden dolayı da seine olarak yazılmıştır. Ve son cümle örneğimize görelim. Max akzeptiert diesen Vorschlag vielleicht. Max akzeptiert diesen Vorschlag vielleicht. Max belki bu öneriyi onaylar ya da Max belki bu öneriyi kabul eder anlamına geliyor. Evet, bununla beraber sizlerle beraber bir 5-6 sanırım cümle gördük. Bu cümle yapıları farklı cümle yapılarıydı. Edilgen yapılı pasif cümle yapısı geçmiş zamanda, şimdiki zaman yani geniş zamanda cümle yapılarını da birlikte incelemiş olduk. Burada konumuzu tamamlamış olduk. Eğer aklınıza takılan yerler varsa lütfen yorumları yazın. Aynı zamanda bu videoyu beğendiyseniz, size bir faydası, yararı dokunduysa da videoyu lütfen sadece izlemekle değil, küçük bir beğeni yapmayı, bir yorum yapmayı da esirgemeyin. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.